Güneş gitti, ay battı. Yaslı gönüller karanlıkta kaldı. Gönül gözleri kapalı ve görünmez oldu kır papatyaları. Gökyüzü yıldızlarla dolu. Ne çare, seyreden kalmadı. Yüreklerde bir yas, bir hüzün, tahammül azaldı, kavgalar çoğaldı. Her şey ama her şey anlamsızlaştı. Güzelim mehtap çıksa, olanca güzelliğiyle buradayım dese de bakan yok, kalmadı. Birkaç tuzu kuru baktı baktı da hiç zevk almadı. Hiçbir güzellik eskisi gibi değil, mest edemiyor insanları. Neler oluyor, anlamak zorlaştı. Kimsenin bu güzellikleri düşünecek hali kalmadı. İnsanlarda anlaşılır bir telaş başladı. Aşkı düşünenler azaldı, çok azaldı. Haksız da değiller. Müneccim olmaya gerek var mı? İnsanları bir sıkıntı aldı. Ödenmeyen faturalar, can yakan kiralar, fırınlarda tazecik ekmekler. Bazı insanlar onu bile alamıyorlar. Okula giden çocukların istekleri bitmiyor ve karşılanamıyor. Anne baba neyi nasıl izah edeceğini bilemiyor. Durum bu kadar vahimken güneş çıkmış, mehtap görülmeye değermiş, goncalar, güller açmış, kır papatyaları harikaymış. Bu güzellikleri kim ne yapsın? Karınlar aç ve bitmiyor ihtiyaç. Birçok aile kış gelecek diye korkuyor. Çünkü soğukta oturulamıyor. Ne şiir ne şarkı karın doyurmuyor. Yaşamak çok zor. Ne yapsak olmuyor. Deniz ve mehtabın cazibesi de kalmadı. Çünkü yalnız onlar değil. Bu şartlarda yaşamın da tadı kalmadı. Yaşamın da tadı, anlamı kalmadı. Kalmadı.